Döndüm baktım her yanıma, dostum dönmüş düşmanıma. Bin türlü dert, bin türlü bela. Ah zaman gelir dertler geçer ne zaman. Ne bir hasret, ne bir veda. Ah zaman gelir söyle vuslat ne zaman.
Gece olur, ışıklar söner, dar bakışlar dolaşır odaları. Açık renk duvarlarında tavandan sarkan ışığı yakmak istersin. Bir ara duraklarsın. Elin gitmez ışığı yakan anahtara doğru. Biraz daha, biraz daha karanlıkla dolandırmak istersin gözlerini. Kısarsın. Hayallere atarsın. Hayatın içine doğru kendini. Bir düşünce pervanesi döner gözlerinin önünden. Rüyalarından korkarcasına açık tutarsın göz kapaklarını. Yalnızlığın bütün gizemini içine saklarsın ve ve korkuların, korkuların kol gezdiği gece yalnızlıkları odana doluşur. Öksürmek bile istemezsin. Ve karanlık kuşları gibi, gece kuşları gibi geceyi görmeye uğraşırsın. Her baş bir yastık içindir. Oysa huzuru aradığın an, başını yastığa gömdüğün andır. Kasarsın kendini. Ne ileriye bakmaya, ne de geriye dönüp anılara gömülmeye cesaretin var. Geceleri uçar yalnızlık kuşları dersin ki, baş eğemediğin sevdanın hazin kollarında usulca bulursun kendini. Usulca nefes almaya çalışırsın. Ürkmezsin. Bakışlarını ve kendini zavallılaştırarak bütün hıncını yine sevdandan çıkartırcasına hıçkırmak, ağlamak istersin. Ben kimdim? Sen kimdin? Hayatımızı masum düşüncelere bağlamış iki canlı yürek, birbirine koltuk olduğumuz iki can.
Ne bedeller ödenmişti, ne bedeller. Bu beraberlikle yaşayabilmek için. Şimdi ise kalan sadece koskoca bir yalnızlık. Her günün uzun boyu gecenin uzanmış karanlığına atar. Gecenin uzanmış karanlığına atar yalnızlık çerçevelerindeki bedenleri. Belki kimsesizliğine haykırmak istersin. Belki de sana diklenen sevgine, acısına cümleler söylemek istersin ki, onu da acıtmak istemeden, karanlıkların kol gezdiği sessizlikte özlemlerini kovalarsın. Hışırtısız dönüşlerindeki beden ağırlığını yatağının bir ucundan diğer ucuna atarken, kendi ağırlığın kendinde nefrete döner. Beden ağırlığının baş gösterdiği zamanlar, yalnızlıklaştığının zamanlarıdır. Peşine takıldığın cümleleri kovalayan, diğer cümlelerin hızı bastırır. Geçer gider birbiri peşi sıra. Ben yoksullaştım bu hayatın duygusal ağırlığı karşısında dediğinde ise pişmanlıkların seni tekrarı olmayan yaşanmışlıklarının arayışına koşturur. Gelip geçen zamanların ve de yılların ardında kalan bedeninin acısını da yine bedenine yüklediğinde bir kez daha vurulursun. Bağışlanmaz hatalarınla sende kalan unutamadıklarımdır dediğin gözlere özlem duyarak haykırdığın bu cümle alır götürür seni çölün yalnızlık duygusuna savurur atar. Ve ben kapatıp gözlerimi seninle olma ihtimali olan yerlere düşüyor. Düşlerim nedense yine, yine hep sen, hep senle oluyor içimdeki bir yerlerde. Senli düşüncelerim.
Dedim ya sevgili, sen düşünceleri bile parçalıyor. Bedenimdeki son dirençleri ve şarkılar ve düşünceler beyaz bir olmak, orman olmak istiyor ruhum. Artık en son istediğim sen olacaksın sevgili. Ben ne zaman bir şeyi çok istesem, en son yarım yamalak. Bu sefer en son istiyorum seni. Ki en önce sen olasın bende. Ben kimdim? Sen kimdin? Hayatımızı masum düşüncelere bağlamış iki canlı yürek. Birbirine koltuk olduğumuz iki can. Ne bedeller ödemiştik bu beraberlikle yaşayabilmek için. Ne bedeller. Şimdi ise kalan sadece ve sadece koskoca, kocaman bir yalnızlık.
Gurbette bir yol kenarında, belki bir sokağın başında, gurbette bir yol kenarında, sensiz geçen gecelerin sabahında, aç susuz öleceğim, görüyor musun beni? Yalnız öleceğim, duyuyor musun beni? Yalnız öleceğim, görüyor musun beni? Yalnız öleceğim, duyuyor musun beni? Yalnız öleceğim, görüyor musun beni? Yalnız öleceğim, duyuyor musun beni? Yalnız öleceğim, görüyor musun beni? Yalnız öleceğim, duyuyor musun beni? Yalnız öleceğim, duyuyor musun beni? Yalnız öleceğim, duyuyor musun beni?